Beni alsana. Beni alsana. Akşam bu arada merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte GTA oynuyoruz. Şu an canlı yayında bir saattir yayındayım. Canlı yayınlar zaten çok izlenmiyor ama boş ver. Selim gelsene. Selim gelsene beni al. Selim diyorum ya. Ömer gelsene beni alsana. Ömer. <clears throat> Tamam sana bal yapalım diyeceğim. Motorcuyu da şimdi şöyle bir halledelim. Şu motorcuyu da. Yardım edin. Havai fişek. Oğlum havai fişek. Havaya havai fişek sıktım diye polis geliyor ya. Atlamıyoruz, atlamıyoruz. İzin vermiyorsun ki. Oh! Lanet olsun. Bakıştaki. Evet arkadaşlar, güzel birlikte tenha bir yerde adamı sıkıştırıp nasıl halledebileceğinizi gösteriyorum. Bir tane ablayı mesela. Anam bunun şeyi var ama ya. Bunun köpeği var ya. Ben onu öldüremem. Ama artık ben insanları öldürmem. Köpekleri değil. O senin köpeğin değil miydi? Lan insanlar niye başkalarının köpeğini alıyorsun lan? Ha? Başkalarının köpeğini almak. Günah günah şükran. Günah habibi. Habib günah. <laughs> Habib günah günah. Habib günah Habib. Bay bay. Son bakış. Kaç kere öldüm yorumlara yazanlar 10.000 dolar. De text yo text it. Koş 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 koş. Ömer nerede? Aa öldün mü? Atlatmaya mı çalışıyorsun polis hala?
You got to find a wife for my son, okay? A nice
Oh, oh, oh. Sana lan? Seni var ya burada taşlarım ha. Joplarım ben ya joplayayım ya. Jop kaç atıyor acaba? Abicim bir gelsene kızlar güçlü sen de bir deneyeyim. Abicim ya jopla deneyeceğim seninle bir ya. O iyi atıyormuş evet. Ama adam tek yeri jopla vurdum diye. Onun bir adam vurarım.
Jopladım olmadı mı? Şimdi bekle, onları da joplayacağım. Neredesiniz oğlum, sizi joplayacağım, bekleyin. Bak tenha bir yerde adam. Gel tam bende polis yok benden hadi. Ömer bak, benden gelmeden önce benden biraz uzaklaş. Ben bizzat değiliz. Biz bir insanız yapacağım. O yüzden benden bayağı uzaklaş. Hayır hayır, gel, niye gidiyorsun ya? Beni de al. Beni de al. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Kendim patlatacağım oraya. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, ben bir şey olduğunda değil, böyle şaka şaka. Bekliyorum da oğlum şurada iki tane kişi var lan. Keşke bir tane kişi olsaydı var ya, şöyle bir şokardım şunlar var ya. Çok güzel duruyorsunuz ama siz ya. Bakayım bir tane baba it var mı şöyle bana sataşabilecek. <clears throat> Oğlum siz baba it misiniz lan he? Baba it misiniz oğlum siz? Aha baba itmişler lan. Ama şimdi sen bana bunu yaparsan ben alırım. Şöyle bir bıçaklayayım mı lan? Bıçak var elimde. Bıçak var lan elimde. Bıçak var oğlum. Abla gel abla, sen şahitsin abla. Abi ben seni vurmak istemiyordum ama ya. Sen niye kaçıyorsun ki? Tok double gun. Abla yaşaman imkansız. Ablayı double gun'la vurdum, ölmüyor. Onun da şarjı bitti. What the Oğlum bütün kolların şarjı bitti lan. Yoksa şimdi o. İşte biliyorum biraz önce gelmiyordu da şimdi şey yaptım onu. Belki de şarjım bitti ya da biz bitti. Ben patlatırım kendimi. Ama sizin yanınızda o. Da. Pardon. Balkondan. İsmail çok. Evet arkadaşlar, yani şu anlık çok iyi yani. Benim basınlar çok konuşur, ben hepsine basayım basayım. Ben siz olmayınca hayatlar gül gibi. Benim kırmızı kol nerede? Kırmızı şortlu neredesin kırmızı kollu? Ne be kırmızı kol? Anne kırmızı kol nerede? Nasıl bilmiyorsun yani? Kırmızı kol. What do you adam kırmızı kol kayboldu.
Yok, ben de öyle bir tane görev yok. Ben de göremiyorum öyle bir tane görev bende olduğunu. Ben bilmiyorum yani, sen yaparım eğer sen gelirsen de. Almıyorum. Ben o görevi göremiyorum işte, sıkıntı orada. Öldü baba ölürüm. Ben şu an market soyuyorum. Tamam, sen gir, ben de market soyacağım. <laughs> Markete neyle giyeyim acaba? Bombayla mı giysem? Burada eğer markette şey yaparsan eğer mesela böyle silahın vermiş yok ya. Böyle sıkarsan sıkmaya çalışırsan market sana bir anda silah çekiyor. Evet. Mermi olmayan silah varsa sıkmaya çalışırsan sonra bir anda silah çekiyor. Dur bakayım hatta.
I know the drill, okay? Calm down.
Kal orada kal orada, bak sıkarım kafana.
I'm doing my best.
Bak kafana çok yakınsın. Hadi.
That's every last cent, I swear.
Hadi bana de ölüm için kendin. Ben sınırsız para taktiği biliyorum he. Market soymakta. Sana söyleyeyim mi? Marketi soydun ya. Bak şimdi. Sonra tam bak 5 kaldırım falan hani o diğer sokan hemen önüne gideceksin tamam, sonra yine markete gireceksin. Öyle öyle market yenileniyor. Kasası yenileniyor. Bedavaya alıyorsun paraları. Cukka yok. Şaka yapmıyorum bu arada, öyle bir şey var. Bu da hikaye modunda oluyor olmuyor diye biliyorum ama hadi bakalım. Markete ama hala girebilmen lazım. Yani polislerden kaçabilmen lazım ama kaçmanın da imkansız gibi bir şey. Ben yine bir deneyeceğim bakayım. Girmeye. Market kapalı diyor lan aga be. Acaba kim kapattı market? Neden kapandı ya? Çok iyi. Bu marketin sahibi çok iyi sandı ya. Aa, hala açılıyor mu market? Yok ama.
Vallahi para geliyor. Ömer vallahi para geliyor ya. Yemin ederim yani az geliyor ama sürekli öyle yapa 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 yapa. Yani 59 dolar ala ala. <laughs> 29 saatten ancak 1 dolara ulaşabilir. Ama sürekli alıyorsun bu parayı sürekli. Yani bunu 5 kere gidip bunu 5 kere tekrarladığında bir düşün. Yani. Harbiden yenileniyor lan oğlum, çok iyi taktik. Ama market tabii ki soyamıyoruz yani ilk kasayı soyamıyoruz. Nedense. Sen beni istemedin yani. Oha bana 1000 dolar geldi. <laughs> Görev yapmadan da 1000 dolar alabiliyor musun? Durduk yere 1000 dolar geldi ama ben çok seviyorum böyle şeyleri ya. Aa bir dakika bundan da para çıkıyor oha. Oha ya bir dakika bundan yine para çıktı. Kaç para? Ya paralar mı nerede? 93 dolar mı? İyi bu arada lan. 80 won ben böyle kasarım ya bayağı. Şaka mı ben böyle bayağı kasarım. Bak market çık gir yapınca oluyor mu direkten? Bakayım. Ama market direkten çık gir yapınca da oluyor oha. Olmuyormuş o kadar da değil. Aa Ömer gitti. Ömer niye gitti ha? Birazdan gelir o da. Yani videonun bayağı uzun olmasını istiyorum. Yani ben saçma video olmasını istemiyorum. O yüzden uzun yaptım videoyu. Evet, videosu gelecek arkadaşlar şimdi de. İşte bu arada bu taktiği uygulayabilirsiniz. Güzel mi güzel mi özel mi özel bir tane taktik gibi. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi şuna tak yaptık. 93 99 dolarımızı aldık. Şimdi tak yaptık. Kaç dolarımız dolar nerede oğlum? Para orada kaldı. Neyse arkadaşlar işte böyle böyle alıyoruz yani yavaş yavaş. Arıyormuş da acaba. Tamam aldık. 58 dolarımızı da aldık. Ha, böyle yapa yapa. Oyun bug'ını olmuş olabiliyoruz. Birazdan da Fortnite videomuzu bilmiyorum ya da bilmiyorum çekemem ya. Bu kadar o kadar fazla çekecek diye emin bile değilim.
Geldim, 2 dakika bir şey bakayım da. Ne diyor o Ömer? Sen takımdan çıkmamış mıydın? Ama bu para taktiği çok işe yarıyor bu arada. Oha, çok iyi lan. Ama belki az veriyor ama yine de bak 71 99 tane veriyor ya, iyi. Otomatları patlatacağım, bekle. Otomatlar patlayın. Patlat. Bye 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 bye. Bye, evet. Arkadaşlar, bu videonun da buradan sonuna gelelim. Ben canlı yayının sonuna gelmiş oluruz. Tam tamına bir saatte iki tane canlı yayın oldu. Hoşça kalın, mutlu kalın, ayazlarla kalın, edit delisiyle kalın. Editleri bekleyin lütfen. Şu an aksaklıklar falan oluyor. Hoşça kalın. Editdelisi her zaman en iyi edit yapar. Ve unutmayın ki şablon kullanmaz.